C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da partisinin grup toplantısında konuştu. Değişim tartışmalarına dikkat çeken bir çıkışla yanıt verdi. Seçimlerde alınan yirmi beş milyon oyun başarı olduğunu öne süren ana muhalefet lideri, bu birlikteliği başarısızlık olarak görürseniz tek başıma karşınızda dururum dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi bir tek adam partisi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman bir kadro partisi olmuştur. Ne biz seçimi aldığımızda haksızlığa karşı mücadeleyi bırakacaktık, ne de seçimi alamadık diye mücadeleyi bırakacağız. Türkiye'yi bu kabustan çıkarmak için yolun sonuna kadar mücadele edeceğiz, kararlılıkla mücadele edeceğiz.
C H P tek adam partisi değildir dedi. Kendisine yönelik eleştirilere ve istifa çağrılarına rağmen Millet İttifakı'nın yaşadığı seçim hezimetini bir başarı olarak sundu.
Bir kere bizler yirmi beş milyon gibi bir araya gelen bir koalisyon kurduysak büyük bir değişimi zaten başlatmışız demektir. Ama biz toplum olarak neyin değiştiğine değil, neyin değişmediğine bakarsak hata yapmış oluruz. Değişen şeyler yüzde yirmilerden yüzde kırk sekizlere uzanan kitlelerdir. Başarıyı tek başına üstlenmem. Ama bu birlikteliği başarısızlık olarak tanımlarsanız o zaman tek başıma karşınızda dururum. Çünkü yirmi beş milyona dokundurtmam.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. Değişim taleplerine yeni söylemleriyle yanıt verdi.
Eğer yirmi beş milyona ulaşan bu değişim yeterli değilse başarısızlık benimdir. Bu sayıyı artıracak yeni değişimleri üretme görevi de benimdir. Gelecekte bu partinin elbette başka liderleri de olacaktır. O zaman da bugün de ben aynı kalacağım. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi lideri olmam ya da olmamam hiçbir şeyi değiştirmez. Bizler hepimiz değişimin ancak bir parçasıyız.
Gezi olaylarının finansörü olduğu iddia edilen Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını isteyen ana muhalefet lideri, canlı yayında Öcalan'ı övdüğü gerekçesiyle tutuklanan Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'a da sahip çıktı.
Bir televizyoncu, bir gazeteci, bir yazar niçin içeride? Hangi gerekçeyle içeride? O da yedi gündür tutuklu. Bir gazeteciyi tutuklamak, bir televizyoncuyu tutuklamak hangi aklın işidir?
Kılıçdaroğlu ekonomi yönetimi üzerinden de iktidara yüklendi.
Bu ülkeyi borç batağına sürükleyenler bir süre sonra Batı'nın tefecileri tarafından teslim alındı. Artık onlar ülkeye Hazine ve Maliye Bakanı'nı tayin eder hale geldiler. Merkez Bankası Başkanı'nı tayin eder hale geldiler. Uluslararası tefeciler eğer artık bakan atıyorsa çok ciddi bir beka sorunumuz var demektir.